İdarenin bütün eylem ve işlemleri yargı denetimine tabidir. Ama öte yandan öte yandan yasama da idareyi, yani yürütmeyi organını denetlemektedir. Kamuoyu da, basın da ayrıca açık bir şekilde denetim yürütmektedir. Ama bunun yanında vatandaşlar bilgi edinme hakkı yoluyla da bu denetimi yapmakta. Doğrudan her vatandaş esasında idareyi denetleme hakkını buradan kullanmakta ve bunun yanında da idarenin işleyişiyle ilgili şikayeti olan her bir vatandaşımızın ombudsmana başvurma hakkını anayasamıza koyduk. Türkiye'de ombudsmanlık kurumu yoktu. Ombudsmanlık kurumunu da anayasada koyarak daha sonra da yasasını düzenleyerek hayata geçirdik. Şu anda idarenin işleyişiyle ilgili şikayeti olan her vatandaşımız ayrıca ombudsmana başvurabilmekte. Ombudsman konuyu inceledikten sonra verdiği tavsiye kararlarını ilgili kurum ve kuruluşlara göndererek o tavsiye kararı doğrultusunda işleyişin insan haklarına ve hukuka uygun hale getirilmesini tavsiye etmektedir. Türkiye bu anlamda da ayrı bir denetim mekanizmasını ortaya koymuştur. Tabii en önemlisi belki bunlardan anayasamıza bireysel başvuru hakkının, Anayasa Mahkememize bireysel başvuru hakkının anayasamıza konması ve yasal düzenlemesiyle beraber hayata geçirilmesidir. Türkiye Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru hakkının tanınmasından sonra adeta bir adeta bir insan hakları mahkemesi görünümüne de bireysel başvurular açısından bürünmüş durumdadır. Çünkü bireysel başvuruya konu olan hususlarda hak ihlali olup olmadığını değerlendirmekte ve bu anlamda kararlar ortaya koymaktadır. Netice itibariyle Türkiye insan hakları kurumlarını, hak arama yollarını çoğaltarak vatandaşlarımızın ve yabancıların da kanunlarda konulan şartlar çerçevesinde hak ve hukuklarının korunması hususunda son derece önemli adımlar attığını buradan bir kez daha ifade etmek isterim. Hukuk devletini güçlendirme adımında açısından da çok önemli reformlar yaptık. Örneğin yargımızda bir yandan askeri yargı, bir yandan adli yargı vardı. Askeri yargı, adli yargı ayrımını kaldırarak yargıda birliği sağladık. Askerlere ayrı hukuk, sivillere ayrı hukuk uygulamasına askerlerin hakkında verilen kararların ayrı yüksek mahkemeler tarafından sivillere verilen kararların aleyhinde veya lehinde verilen kararların ayrı bir yüksek mahkeme tarafından incelemesi uygulamasına son verdik. Yargı alanındaki ikiliği kaldırdık. Hem hukuk uygulamaları bakımından hem verilen kararların denetimi bakımından hepsini aynı hukuka tabi kılan son derece önemli tarihi bir adıma da imza attığımızı buradan ifade etmek isterim. Geçmişte bu konuda Türkiye pek çok eleştiri almıştı ama şu anda bunların tamamının ortadan kalktığını buradan bir kez daha ifade etmekte fayda görüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız e, iki bin on dokuz yılında yargı reformu strateji belgesini Türkiye kamuoyuyla paylaştı. Ve bu belge hayata geçirilmek üzere ciddi adımlar atıldı. Ve Adalet Bakanlığı olarak biz de İnsan Hakları Eylem Planı'nı faaliyete koyduk. Her faaliyetin sorumlu olduğu kurumu belirledik. Ne kadar süre içerisinde bunların tamamlanacağını da takvime bağladık. Ve bunların denetimi içinde bir mekanizma oluşturuldu ve bu eylem planı içerisinde üç yüz doksan üç faaliyet öngörüldü. Şu ana kadar bu faaliyetlerin yüzde elli yedi virgül sekizi yani yaklaşık yüzde elli sekizini tamamlamış durumdayız. Diğerlerini de süratle tamamlamak için çalıştığımızı ifade etmek isterim. Bir kısmı kanun değişikliği olduğu için onların zaman aldığını ama diğer idari tasarruflarla yapılacak konuların süratle tamamlandığını, tamamlanmaya çalışıldığını da buradan ifade etmek isterim.